Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dişime
Hareketli tel taktırıyoruz. Böyle. Güzel bir süreç olur inşallah. Bu süreci paylaşmaya devam edeceğiz. Şu an ölçülerimiz alınacak.
Kişilerin ağrı eşiğine göre değişkenlik gösterir mi bilemiyorum ama sürece kendimizi hazır hissediyoruz.
İyisin. İyisin. Bir dakika böyle duracağız, tamam mı?
E, süreç konusunda e, bugün doktorumuzdan bilgi alacağız.
Tamam.
Çıkarıp temizlenen hareketli bir aparey olduğu için çocuklar için de büyük bir kolaylık olmuş olacak.
Şu an hangi işlem yapılıyor?
Şu an <laughs> ilk ölçüsünü alıyorum. Sonra bunun üzerine bir kat daha ölçüsü alınacak.
Evet.
Sonra modeli yapılacak.
Erken yaşta müdahale edildiğinde sürecin bizim için daha kolay olacağını düşünüyorum. Böylelikle ekonomik ve etkili şekilde sorunumuz da çözülmüş olacak. sekiz yaşında taktırmaya karar verdik. Taktırdıktan sonraki süreçte yapılması gerekenleri düzenli ve dikkatli bir şekilde yaparak sonucun daha verimli olmasını istiyoruz.
Aç bakalım ağzını biraz. Aç bakalım. Biraz yaslan geriye. Aç şunu aç. Aç kocaman.
Karar vermeden önce Yunus ve Emre ile ufak bir araştırma yapıp videolar izledik.
Tamam.
Kendimizi bundan sonraki sürece güzelliğiyle, ağrısıyla hazır hissediyoruz.
Biraz daha yani. Burnundan nefes al.
Doktorumuzun vereceği önerileri ne kadar güzel yerine getirirsek tedavinin o denli başarılı olacağını düşünüyorum.
Sıra Yunus'ta. Yunus'un ölçüleri alınıyor. Emre'nin ufak bir işlemi kaldı. Hocam şu an hangi işlemi yapıyorsunuz?
Şu an ölçü alıyoruz. Bu ikinci ölçüsü. Esas detaylı olan bu. Bununla çünkü laboratuvara gidecek. Buna göre yapılacak. Az önceki aldığımız sadece altyapısı. Tamamdır. Sen ayarla hastanı.
Aç bakalım ağzını.
Hadi bakalım.
Emre değil mi?
Yunus kardeşinin ölçüsünün alındığı anları meraklı gözlerle nasıl izliyor? Gelmeden önce çok fazla soru sordular. Bu süreçte onların e, hareketli apareyi sürekli takması gerektiğini, yemek ve diş temizliği dışında çıkarmaması gerektiğini, artık bir süre e, hayatımızın bir parçası olduğunu anlattım. Umarım onlar da bu sürece kolay şekilde alışırlar.
Güzel bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Apareyimiz gelmiş. Hadi çocuklar gidelim. Esenler Medipol Hastanesi'ndeyiz. Sağlıklı dişler, sağlıklı gülüşler için bir kez daha diş doktorumuza geldik.
İlk başlarda konuşmada ve tükürüğünü yutmada zorluk çekse de bir hafta içerisinde buna alışabileceklerini söyledi. Ayna karşısında konuşarak, e, birlikte çok çok sohbet ederek, normalden daha fazla sesli kitap okuyarak bu süreci daha kolay atlatacağımızı düşünüyorum. Heyecanlıyım.
Uyum gayet iyi.
İkiz olunca Yunus sen misin, Emre sen misin gibi komik anlar da oluyor. Evde apareyleri karıştırmamak için de ekstra dikkat etmemiz gerekecek. Ee, şu ana kadar herhangi bir ağrılı süreç olmadı. Ölçü alma aşamasında, apareylerin takılma aşamasında. Ee, takacak kişilerde gerçekten gözümüzde büyüttüğümüz kadar sancılı bir süreç olmayacağını düşünüyorum. Ee, sonraki süreci kanalımızda paylaşacağım. Ee, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kaç yaşa kadar uygulanabiliyor?
dokuz yaş, yani altı dokuz yaş arasındaki çocuklara uygulanabilen bir şey. Çene genişletme apareyi bu.
Evet.
Ee, böyle ikizlere de tespit edilen bu çene darlığı diğer çocuklarda da tespit edilebilir. Çok sık görülen bir şey zaten. altı ile dokuz yaş arasındaki, e, çocuklarda sadece çenelerin genişlemesi için bazı apareyler takılabilir.
Evet. Hocam süreç ne kadar sürüyor? Ne kadar takılı kalacak?
Süreç her çocuk için farklı. Ee, normalde standart olarak altı aylık en az bir takılma süreci var ama, e, bunun devam edip etmemesine o altı aylık sürecin sonunda karar verebiliyoruz.
Evdeki müdahaleyi nasıl yapıyoruz peki?
Evdeki müdahale sadece çevirmek. Yani bu apareylerin ortasında bir vida sistemi var. Ee, çocukların velisi haftada iki defa üst çeneyi, haftada bir defa alt çeneyi, e, çıkarıyor apareyi. Hareketli apareyler bunlar. Ağızda sabit değiller. Takılıp çıkarılabiliyorlar. Vidaları geri genişletip bir tur döndürüp sonra tekrar yerine yerleştiriyorlar. Yani çok kolay bir şey aslında.
Dişlerdeki e, görüntü bozukluğunda oynamalar e, gözle görülebilir şekilde oluyor mu?
Yani bu gözle görülebilir sonucu almak hemen bir iki ay içinde olan şeyler değil. Ama altı ayın sonunda artık gözle görülebilen genişlemeler, dişlerin daha iyi yerleştiğini, yani yerleşebilecek yer bulduğunu görebilirsiniz.
Evet. Hocam ilk iki gün e, yemek yerken çıkaracağız dediniz.
Evet.
Neden kaynaklanıyor bu?
Şimdi çocukların sonuçta ağzında yepyeni bir şey var. Ee, buna alışmalarının, e, belli bir süreç almasını normal karşılıyoruz. İlk gün yemek yerken takmakta zorlanacaklar. İlk iki gün en azından yemek yerken çıkarsınlar. Ondan sonraki süreçte yemek yerken de uyurken de sürekli ağızlarında olacak. Böyle yavaş yavaş çocukları alıştırmak için böyle bir, e, şey söylüyoruz.
Evet, teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Ne demek.
Elinize sağlık. E, bir hafta sonra tekrar kontrolümüz var arkadaşlar. Süreci sizlerle paylaşacağım. Bakabilir miyim anneciğim?
Evet, biraz konuşurken biraz değişik olabilir. Anneciğim nasılsın de bakalım Emre.
Yok.
<laughs> Aynanın karşısına geçip güzel güzel konuşacağız, alışacağız. Yunus'cum sana bakayım.
Aa.
Çok tatlı gözüküyorsun. Hadi bakalım.
Arkadaşlar tellerimiz takılı dört gün oldu. Bugün Fenerbahçe'nin maçı vardı, onu boş verelim. Dişler, dişlerimizi takıp çıkaralım bir.
<laughs> Takın çıkarın bakalım. Acaba maçı niye boş verdik?
Aa.
Yenildiğiniz için olabilir mi? Neyse. Gösterin bakalım. Evet, tekrar kendiniz takın bakalım çocuklar. Evet, bu şekilde çıkarması ve takması kolay. Yunus ve Emre alıştı artık. Memnun musunuz çocuklar?
Memnunuz arkadaşlar. Takan e, dişler için, diş teli olan çocuklar için bunu yap, yapabilirler.
Takalım.
Diş sağlığımız için ve ağız sağlığımız için tavsiye ediyor musunuz?
Bir tavsiye olur bu. Evet.
Evet.
Evet, neler söyleyeceksiniz çocuklar? Videoyu kapatıyorum.
Arkadaş, arkadaşlar diş tellerimizde sorun yok ama böyle seslerimiz böyle garip gelebiliyor. O sıkıntı işte. Bazen dediklerimizi anlayamayabilirler ama
Ama artık alışabildik.
<laughs> Evet, dediklerinizde biraz bazen kelime şeyleri oluyor ama zamanla daha güzel olacak.
evet alışıyoruz. Yani. Evet.
Alışacaksınız siz de.
Arkadaşlar sevgiyle kalın.
Arkadaşlar sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Fenerbahçe'nin maçını izleyin.